Ben Anıl. Bugün arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Bugün arkadaşlar bir maç kazanırsak şey geliyor arkadaşlar. Neymiş lan? 3 tane mega kutu. Alalım mı?
Yok.
Ben almayalım maçı. Arkadaşlar bugün bir tane kazanırsak arkadaşlar şey geliyor. Savaş kutusu geliyor arkadaşlar. Bugün bunu kazanacağız. Hadi gelin videomuza geçelim.
Geçelim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda karakter seçeceğim. Ne seçeyim?
Pipe.
Bence Rosa seçeyim, oyuna gireyim.
Rosa. Gelecek.
Arkadaşlar şu anda maçımıza girdik. Hadi be.
Hadi be. Ben hadi ben diyecektim. Bu oyunu.
Hayır lan, ne yapıyorsunuz oğlum? Ne biçim oynuyorsunuz ya? Ananı. Tut tut. Aslında tamam.
Arkadaşlar. Hadi be. Atarsın onu.
Hadi ya.
Hadi be.
Çok gezdiriyorlar ya. Hemen o kalenin oraya gittim, çok şey yapıyorlar. Arkadaşlar ben bunu kazanıp yeniden geliyorum. Ya ne yapıyor? Arkadaşlar yendim. Bir maçı daha.
Son.
Ve arkadaşlar ikinci maçımızı da yendik. Ve çıkış diyoruz. 16 kupa arkadaşlar. 100 jeton yapıştır baba.
O tatlı.
Arkadaşlar dua edin bir şey çıksın. Bismillah diyoruz. Hadi lütfen bir şey ver. Bir şey vermedi arkadaşlar. İyi olsun arkadaşlar.
Benim hesabım gelsene. Benim hesabım.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.